Ya kişilerin ama mesela yetenekleri var, kabiliyetleri var, meşrepleri var. Mesela Hasan bin Sabit, biz radıyallahu anh diyoruz değil mi? Resulullah Aleyhisselam'ın şairiydi, hatibiydi aynı zamanda. Yani Allah Resulü onun için şey dedi. Allah'ım onu işte Cebrail'le destekle. Böyle övgüye mazhar olmuş bir sahabe. Onu nerede bıraktılar Hendek Savaşı'nda? Kadınların olduğu tarafta.
Ha, bu korkup evde bekleyen şeylerle
Evde beklemiyor ama kadınların olduğu tarafta kılıcını çekip şey yapamıyor. O arada da Yahudiler arkadan giriyor. Safiye var, Peygamber Efendimizin halası. Yanlış hatırlamıyorsam Zübeyir bin Avvam'ın annesi. O geliyor, kılıcı alıyor onun elinden. İçeri giren adam zannediyor ki orada sadece kadınlar var falan. Arkasına yaklaşıp boğazını kesiyor ve kellesini Yahudilere geri atıyor. Surların gerisinden. Yahudiler de zannediyorlar ki Müslümanlar burada askeri birlik olarak bekliyor. Bak ama şu sahneye dikkat et. Burada olayı gerçekleştiren bir kadın ve Hasan bin Sabit bunu yapamıyor. Olabilir, insanların tabiatları var, insanların meşrepleri var.